Hello gamerlar, bugün sizlerle P U B G oynayacağız. P U B G'de ee, şey yapacağız. Hmm, WoW oynayacağız. Şimdiki Kaan başlatacak birazdan. Hadi bakalım. Hadi come on. Ha, başladık. E, yok. Bekle biraz. Tam başladı. Şimdi bu bir tür e, şey oyunu, yani parkur diyebiliriz yani. Sanırım parkur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir dakika geçmiş biraz. Zaman hızlı geçiyor kardeş ya, neyse. E, abone olun, like atın, bunları unutmayın. Blox Fruit videosu da gelecek. Neden gelmesin ki? Ha, giriyoruz, tamam, doksan beşte şu an.
Marked a location.
Yüklenmiş. Ha, girdik. Bu ne arkadaşlar? Olay ne ki burada? Anlamadım ben. Ben anlamıyorum ben bu olayı. Burada kimsenin durmaması mı lazım? Ha, burada buton var. Bassana. Basmayın, basmayın. Neyse. Arkadaşlar basıyorlar ya. Basma, amına koydum, basma, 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 basma. Evladı basıyor amına koydum evladı. Piç kurusu. Ne haber piç kurusu? Arkadaşlar üç numarayı kim sikmek ister? Yorumlara yazın.
Bu parkur yapmak istiyorum. Tutun. Anlatabiliyor muyum? Tutun. Tutmuyor ki. Ya. Kim bıraktı ya? Tutacak mı? Bırakacak mı? Anlamadım. Tut. Anladım mantığı. Anladım.
Marked a location.
A F K'larla kaldık ya. Çıkmış ki herkes.
Marked a location.
Herkes çıkmış arkadaşlar. Biz de çıkalım.
Marked a location.
Yoksa olmayacak beyler ya. Rahat olun ya. Video daha başlamadan tarafı ya. dört dakika. Video başlamadan dört dakika sikildi atıldı. Bu ne amına koyayım ya. Neyse devam. Çok uzun kardeş. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Yoksa dört dakika ne ki? Hazır ver, hazır ver. Hızlı başlayalım.
Get ready.
Tamam arkadaşlar başla. Neyse arkadaşlar devam edelim. İnşallah bu hayırlı bir şey olacak. Arkadaşlar bir bak geçmek istiyorsa biri feda edecek kendini. Ben anladığım şekilde bu. Biri feda edecek kardeşim. Ama ben olmayacağım feda eden kişi. Çünkü video çekiyorum. Size en iyisini sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama hmm, çok az izleniyoruz. Çok az bir abonemiz var. Abone olun. Neyse.
Oha, dağda su var arkadaşlar. Gören görsün.
Ee, başladık.
Lan!
He?
Tamam, hızlı geçecek.
Kanka sen inşallah düşersin.
Hızlı geçecek. Hızlı geçecek. Orospu çocuğu.
Ya oğlum.
Nasıl düştüm lan?
Evladı ya. Amına koydum bunu.
Vardı ama orada.
O da atladı. Hadi lan.
Ha? Ya oğlum beni itiyorlar.
Ya
Bana bunu yapanı göster. Ona güzel bir sövüş gelecek arkadaşlar.
o boy ananı. Abi oyun oyun ki. Ne diyor? Rica ederiz Aziz haritayı takım arkadaşı olmadan oynayamazsınız.
Engelliyim, tamam, kabul ediyorum arkadaşlar. Geçemiyorum.
Kanka takımı atlayacakmışız.
Ya uf, geçemiyoruz.
Takım atlayacakmışız. Yani bak dur şimdi göstereceğim ben sana. Ananın
Kaldık ki diğer yerleri merak ediyorum ben.
atlayın çocuklar. Hayır.
Kimse oyundan çıkmasın oğlum. Çıkacaksan burada çık be.
Kanka dur şimdi atla. Ananın sikeyim.
Çıkmıyorlar ya. Senin tırmanacağın yeri. Tamam, bir tane iyiliksever bir eleman.
Bu babu yapanın anasını sevsinler.
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geçelim.
Ya
Geçemiyoruz, geçemiyoruz. Gene geçemiyoruz. Şurayı geçemiyoruz.
bence bir mekanizma var. Orada dursanız tabii. Heh. Ananı
Eğileceğiz eğile. Eğileceksin eğileceksin. Eğilsene. Heh, atla. Şey olmaz. Heh. Atla altın. Atlama. Oğlum nasıl bir şey?
bence herkes buraya.
Karşıdaki adam.
I need a weapon.
Herkes oraya gidiyor. Kişi dursun orada yeter. Allah belanı.
Olmuyor, olmuyor.
I need a weapon.
Oğlum bak ben duruyorum ben duruyorum. Ben duruyorum.
Aa işe yarıyor. Ana.
Oh, durmadı.
Harbi işe yarıyor.
Bilerek yaptı oyun arkadaşlar.
Kanka dur orada yine.
Oyun şu an bana bilerek oyun oynadı.
Atlama evladım oğlum hadi.
Oğlum bir kişi duracak.
Bana bunu yapan kişiyi sikeyim.
E, e oğlum ben hiçbir şey anlamadım. Lan ne vuruyorsun?
Dur dur. Bu ananı sikeyim.
Yatacağım ben. Oğlum gitsenize, bir kişi duracak ya. Lan gitsene.
Üç numara.
Tamam sen dur.
Aa,
Dur lan.
şimdi.
Yapmayın.
Hep zıplayacağız bak hep.
Yok. Tam benim engelliyim.
Oğlum yapmayın şunu be.
Ama yapmayın, tamam. Güzel.
Bu oyunu zıplama ya bu oyunda.
Bak bir kişi,
Hep zıplayacağız bak hep.
Buraya geçtik şükür.
bir kişi dursun.
Bak hep böyle zıplayacağız.
Üç numara kalsın. Durun ya.
Kanka atla.
Sakiniz.
Lan.
İyi lan, gördünüz mü?
İki numara sen in ya.
Sizin bu sikimin parkuruydu.
Aa!
Bir kişi basacak. Siz niye bunu anlamıyorsunuz ya?
Gel gel Sünger Bob'un üzerine çık. Hile bu. Ananı seveyim. Gel bak.
Bir sıkıntı var arkadaşlar.
Sen oradan çık.
Bir sıkıntı var arkadaşlar.
Şu burnuna yetişmemiz lazım.
Amına koyduğumun kaşarı. Hadi.
Oğlum takım arkadaşımız olması lazım mı?
Tek isteğim geçmek. Orada bug var. Harbiden bug var. Bu iki oldu arkadaşlar.
Ananı çekeyim.
Hadi gidin atlayın. Bak üç kişi yeter. Üç kişi. Oğlum bir kişi gelsin.
Çok küfürlü bir video oldu.
Yeter. Duracak. Lan. Oğlum üç kişi duracak. Siz durun. Bak bir kişi gelsin. Bir kişi gelsin.
Çok merak ediyorum.
Heh. Lan Allah.
Ananı.
Lan bir kişi.
Siz çıkın oyundan.
Oğlum bir kişi gelsin lütfen. Lan oğlum lan.
Al orada.
Heh, tamam. Gel ortaya.
Ben bu videoyu çekmemek yani neyse.
Lan vurmayın. Zıplama. Lan bir
Bak beğeni atın beyler.
Ya oğlum ya. Vurma lan. Bak bir kişi gel. Bir kişi. Git lan.
Watch out! Watch out!
Hadi hadi. Ya oğlum troll yapıyorum. Mert sen gel Mert.
Bak dur şimdi.
Ben elle.
Ananı
Mert sen gel, bunlar gel. Hı. Bak üç kişi duracak ya. Hayır.
bir, iki.
Oğlum. Ya duramıyorum. Mert gitsin işte ya. Gel Mert gel Mert gel. Bu trollüyor. Hı. Bak ben buna güvenmiyorum.
Ben gördüm.
Nereden çıktı?
Galiba görünmez şeyler var.
Watch out!
Şurada basamak var.
Ne oldu?
Burada bak. Burası aslında şey şeyi.
Marked a location.
Bak şurada basamak var. Dur bak. Atlayacağım yerde basamak var.
Marked a location.
Bir, iki, Yavuz atla. Atla. Şuraya atla.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Mert gel. Mert.
Bak hadi.
Bak tek kişi tek kişi hadi.
Yeni what?
Hadi gidin gidin. Hadi.
Neyse arkadaşlar. Ee, güzel videoydu. Pek e, küfürsüz bir video geçmedi. Görüşürüz. Ee, abone olun ve like atın. Bay bay.